Ben Güneş'i 97 senesinde gördüm ilk defa. İki çocuk. Biri oğlum, biri kızım. Gerçeği yüzüme vurdular. <laughs> haklıydılar hep. En acısı da ne biliyor musun? öyle sana benzer. Ne kadar çok sevdiğini birini onu kaybettikten sonra anla bak. Geleceği değil. Değiştirebilir miyim? Değiştirebilir misin Ge geçmişimi, geçmişi He? Yapmadın Halim, yapmadın. Ama sen beni korkutuyorsun. Olacaklar sensiz olsun. Ben artık korkmuyorum senden korkma. Boşluklarım. Tutamıyorum, tutulamıyorum. Hayır, yok, yok, lütfen. Ne yapıyorsun? Hoşça kal koca göz kız. Hı -hı.